Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Serhat Akın neden vuruldu, buna dair düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Serhat Akın özellikle Fenerbahçe'nin yenildikten sonraki çıktığı programda gerçekten Fener Ali Koç'a çok ağır eleştiriler yapmıştı. İşte neden kimse Ali Koç'a istifa etmiyor diyor artık, hani neden kimse onu başkanlıktan indirmiyor tarzı gerçekten çok çok ağır eleştiriler yapmıştı. Şimdi ben mesela Ali Koç'u Serhat Akın'ın yaptığı programları genelde fırsat buldukça dinlemeye ve izlemeye çalışırım. Yani Serhat Akın genelde programlarda biraz kendisini kaptırıyor ve kaptırınca biraz daha çok ağır eleştiriler yapıyordu. Tabii bu artık verdiği Fenerbahçelik sevgisinden dolayı mı bunu bilemiyorum. Veyahut da kendisine böyle bir yol izlemiştir. Çünkü yorumculukta şöyle bir şeye dikkat ediyorum. Eleştiri yapan, yanlışlarını söyleyen kişiler daha çok dikkat çekici ve daha çok reyting alıyor. Daha çok izleniyor. Mesela Serdar Ali Çeliker de mesela ağır eleştiriler yaptığında ki videolarına bakıyorum daha çok izleniyor. Serhat Akın da böyle bir yol izlemiş olabilir. Ki işte en son Galatasaray maçından sonraki yorumda ya iş biraz artık kabadalıya dönmüş. İşte azdan az çoktan çok gider tarzı falan. Ya şimdi bir insan eleştiriyor diye ki Ali Koç'u da bu arada savunmuyorum. Çünkü Ali Koç'un çok ama çok ama çok büyük yanlışları var ve çok başarısız. Yani Ali Koç değil de herhangi bir insan bu kadar yıl üst üste başarısız olup da hiçbir şekilde başkanlık yapamazdı. Ama işte Ali Koç gerçekten şanslı bir adam ve insanlar gerçekten sevmişti. Ama şimdi bu sezona geldiğimizde şu anda mesela Ali Koç'u eleştirmek yanlıştır. Ha, eleştiriler 6 yılın verdiği başarısızlık ve birikmişlik ve 7. sene kötü bir başlangıç. Buna dair eleştiriler yapıyorlar ama ben bu sezon Ali Koç'un eleştirilmesinin erken olduğunu düşünüyorum. Ama eğer ki Fenerbahçe bu sezonda başarısız olursa Ali Koç tekrardan teknik direktör göndereceğine bu sefer kendisinin istifa etmesine gerektiğini düşünüyorum. Ya bir insan futbol eleştirmeni diye kim vurur, niye vurur? Ya sonuçta bu futboldur, tamam, zevktir, tutkudur. İnsan kazandığında mutlu oluyor, kaybettiğinde üzülüyor. Ama yani bu hayat memat meselesi kadar da önemli bir şey değil ki yani. Sonuçta ortada bir can var ve candan değerli hiçbir şey yoktur. Çok saçma buluyorum. Ya ben mesela de bir futbol taraftarıyım ve benim de tuttuğum bir takım var ama ben olayın durumdan zevk almaya çalışan bir insanım. Yani kim iyi oynuyorsa o kazansın diyorum. Tuttuğum takım kaybettiğinde de çok aşırı üzülmüyorum. Futbol bu diyorum ya. Hani daha çok dert edecek meselelerimiz varken neden buna kendimi yoğunlaştırıp da acı çekeyim diyorum. Ha, eskiden ben de çok şey yapıyordum ama yaş ilerledikçe artık kendimi bu durumdan sıyırmış durumdayım ama bazı insanlar ne yazık ki olaya bu şekilde bakamıyorlar.
Ya işte diyorum ya, mesela orada Serhat Akın vurulmuş. Ya sen orada <laughs> kan kaybediyorsun. Orada bile son sözün Fenerbahçe diyor. Ya çoluğun var çocuğun var, yazık değil mi sana? Ne bileyim işte, gerçekten yapanlar inşallah bulunur. Yoksa bu olayda en büyük sıkıntıyı Ali Koç çeker. Çünkü en çok eleştirilen oydu. Yani ister istemez şüpheli durumunda şu anda ki ben böyle bir şey yapacağını hayatta düşünmüyorum. Yani Ali Koç böyle şeylerle uğraşacak adam değildir. Ama Ali Koç da ya bir dönüp de ya ben gerçekten çok başarısızım deyip de hani yani düşünmesi lazım. Diyorum tekrardan bu sezonda Fenerbahçe şampiyon olamazsa bu sefer zaten ya şöyle bir açıklaması var. Gerçekten hani Ali Koç olayına bir gün farklı bir videoyla gireceğim de. Ya gerçekten mesela sadece bu sezonda bile ya iyi bir hoca bulmuşsun ve hocanın dediklerini getirmişsin. Artık bu dakikadan sonra ya ön plana çıkma gibi bir derdin olmasın. Ya Göztepe maçında mesela ya orada tribünlerin önünden geçmesi falan, tamam orada yanlışlar var da ya sen kendini her planda öne atamazsın ki, seni görünce insanlar sinirlenecek. Ne işin var sahanın içinde? Gönder yardımcılarını, orada bilinmeyen, göze batmayacak, sivrilmeyecek bir insanı gönder, oradaki sorunu çözmeye çalışsın. Ya mesela bu sezondan bile şey yapıyoruz. Mesela bir de şöyle bir şey var. Ya mesela Serdar Ali Çelikler diyor ki transfer hocaya bırakılmaz diyor. Bence çok saçma bir yorum. Tabii ki de tek başına ya bu olsun derse sonuçta Fenerbahçe'nin içindeki futboldan anlayan kişilerle bir müzakere yapılabilir yani. Ne denilebilir? Ya hocam mesela En-Nesyri, ya bu oyuncu bizim Türk Ligi'nde olmayabilir, tutmayabilir. Şöyle şöyle sıkıntılar var. Şöyle böyle hani bizim kaygılarımız var da deyip ama şimdi adam, siz adamı getirmişsiniz ya bu olacak deyip de siz gidip de başkasını getirirsiniz, daha sezonun başında Mourinho ile yönetim arasında sıkıntılar doğacaktır. Yani bence çok yanlış bir düşünce. Tabii ki de fikirlerini belirtecekler. Ama hocanın da istediği oyuncu vardır. Onu almamak bence bu sefer de hocaya karşı saygısız olacak ki En-Nesyri bu arada patlayacak gibi duruyor. Olmazsa da gerçekten o da çok büyük sıkıntı. Ama bu sezonu da beklemek lazım. Eğer zaten bu sezonda giderse ben diyorum Ali Koç artık hiçbir şekilde başkanlık koltuğunda oturmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama şu anda beklemek lazım ve her şey için erken olduğunu düşünüyorum. Tekrardan Serhat Akın'a çok geçmiş olsun diyoruz. Tekrardan farklı videolarda karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.